Kahraman İlker YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Video yapmamızın amacı mahkum ve mahkum ailelerine ne kadar çok kişiye ulaşabilirsek, ne kadar çok kişiye destek olabilirsek veyahut da ne kadar çok kişiye en azından dertlerine ortak olup onların yaralarına merhem olabilirsek ne mutlu bizlere diyerekten bizler bu yola çıktık ve gücümüz yettiğince de sizlere bu konuda arkadaşlar birlik ve beraberliğimizi esirgemeden güzel bir zaman geçirerekten yardımcı olmaya çalışacağız. Pek çok kişi mahkum ailesi, mahkumlar veyahut da sevenleri bizlere ulaşıyorlar. Bizlere dertlerini anlatıyorlar. Veyahut da nasıl çareler bulabileceklerini, nasıl sorunlarla karşılaştıklarını anlattıkları zaman bizler onlara bu konularda her türlü elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ve onlara en azından herhangi bir maddi talep etmeden Allah razı olsun demesiyle beraber onlara yol göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım bu anlamda da ömrümüz yettiğince de sizlerle beraber olaraktan sizlere yardımcı olmaya çalışacağız ve her zaman da yalnız olmak için tüm gayretimizi göstereceğiz arkadaşlar. Biliyorum zor zamanlardasınız, sevdikleriniz olmayınca daha da zor zamanlarda oluyorsunuz. Hele hele düştüğünüz zaman insanların sizlerin üzerine daha çok geldiğini sizler hepiniz görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani canlı yayını burada yaptım. Bugün yani o evin her tarafını ilaçladık ve maalesef size buradan yayın yapma zorunda kaldık. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biraz daha sabredelim. Biliyorsunuz önümüzdeki ayda meclis açılacak. Onun dışında herhangi bir hızlı bir şekilde arkadaşlar sıkıntı olmaması gerekiyor. Bazı yerlerde yani cezaevlerinde bazı izinler iptal edildi. Bazı cezaevlerinde hala izinler devam ediyor. Veyahut da bazı sevkler arkadaşlar, nasıl diyeyim ben sana, size, yani sevkler hızlanma aşamasına da geldi arkadaşlar. Bunları bilin. Çünkü pek çok konuda yani karmaşanın iç içe olduğu bir şeydeyiz. İnsanlar istediği yere sevke gidemiyor veyahut da bulunduğu yerdeki arıyorlar, başka yerlere sevklere gönderiyorlar. Bu da bir sıkıntı doğuruyor arkadaşlar. Şimdi burada amacımız bizlere ulaştığınız zaman katıl butonuna bizlere dahil olabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaştığınız zaman sizlere elimizden gelince nasıl daha az para harcayaraktan veyahut da nasıl çözüme odaklı olacağınızı sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte şunu yapın, bu dilekçe yazın veyahut da şöyle şöyle dilekçe yazın diyerek de sizleri yönlendirmeye çalışıyoruz. Amacımız zaten bu. Yani içerideki insanları dışarıda çıkarmaya çalışıyoruz. Hele hele bu kadar çok insanın olduğu yerde birlik ve beraberlik olmadığı halde bizler de birlik ve beraberliğimizi göstererek de sizlerin sessizliğin çığlık sesleri olaraktan herkese ulaşmaya ve en kısa zamanda da infaz düzenlemesi olması için elimizden gelen her türlü konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kimisi oğlunu özlüyor, kimisi eşini özlüyor, kimi çocuğunu özlüyor, kimi anne babası içeride. Yani herkes için sıkıntı. Hele kadınlarımız için gerçekten dışarı daha da zor bir durumda oluyor. Çünkü içeride yani o güvendikleri kişi, eve bakan kişi, erkek, kimse artık arkadaşlar. Yani olmadığı zaman daha da sıkıntılı zamanlar oluyor. Elimizden gelen her türlü yardım yapmaya çalışıyoruz. Kısmet bakalım. İnşallah Allah en kısa zamanda herkesi sevdiklerine ulaştırır arkadaşlar. Zor zaman ama sabredelim. Bakın mükerrer suçlarla ilgili kesin arkadaşlar yüzde yüz, bakın yüzde yüz diyorum, mükerrer suçlarla ilgili infaz düzenlemeleri az bir zaman kaldı, gelecek. Onun için çek senetleri bekleyen pek çok kişi arkadaşlarımız var. Onlar da beklesinler. Yani ilk gelecek infaz düzenlemesi mükerrer suçlar, çek ve senetler ve denetimli serbestle ilgili başlayacak arkadaşlar. Onun dışında zaten bu dörtlü dörtleri biz dörtlü üçü çektikten sonra bunlarla ilgili itirazlarımızı bulunaraktan dörtlü üçleri, üçlü ikiye, üçlü ikileri bir bölü ikiye çekme durumumuz bizim için yolumuz açılmış olacak ve her türlü gayreti göstereceğiz arkadaşlar. Bunlar inanın gerçekten elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Keşke Türkiye'de Cumhurbaşkanı olsaydık veyahut da Adalet Bakanı olsaydık da bunları diyebilseydik. Hatta geçen gün dün ya arkadaşlar şunu söyleyeyim, yarın bir video yapacağım. Banttan bir video yapacağım. Akşam on sekizde inşallah yayında olacak. Yarın on sekizdeki yapacağım videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Orada çünkü bazı resimlerle, bazı belgelerle sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Akşam da canlı yayında yine birlikte olup onları değerlendirebiliriz. Bakın iktidar yanlısı olan bir gazete şey var, yani internet haber var. Ensonhaber. Bunu pek çok kişi biliyordur. Biliyorsunuz genelde iktidar yanlısı haberleri yapmaktan yana olup her zaman iktidarı yani aleyhine olmayan konuları haber olarak yapıyordu ve dün de baktığımız zaman arkadaşlar şunu demiş. Yani Dilan Polat cezaevinden çıkmıştı. Yani biraz daha sabret, sen eşin de bu kadar olaydan sonra cezaevinden çıkar demişti. Çünkü adaletin işlemediği veyahut adaletin bozuk olduğu veyahut adaletin işte parası olana işler gibi bir haber yapmıştı. Ben bu haberi ensonhaberde görünce şaşırdım. Çünkü böyle bir yani haber vereceğini veyahut da bir adaletle ilgili sitemde olacağını düşünmüyorum. Benim düşüncem bu. Çünkü baktığımız zaman gerçekten yani o kadar suçtan yargılanıyor. Kara para aklamaktan, ondan sonra yani biliyorsunuz pek çok suçlardan bile şikayetçiler çoğu şikayetini aldı. Ondan sonra daha önceden ne diyordu? Kara para aklama gibi konuları pek çok şeyler varken birdenbire MASAK nasıl olduysa bu konuda hiçbir suçu olmadığını söyledi.
Yani Türkiye'de adalet her zaman parayla olmaması gerekiyor. Her şeyin düzgün düzeninde olması gerekiyor. Bir kişi için meclisin açılıp koca altı yüz kişinin hiçbir şey yapamadan geri meclisin kapanmaması gerekiyor. O kadar kişi toplanmışsa bu kişinin ya milletvekili düşürülür ya milletvekili olarak devam ettirilir veyahut da cezası onanır. Baktığımız zaman anayasa ayrı bir şey söylüyor. Yargıtay ayrı bir şey söylüyor. Sanki dersin bunlar her biri ayrı bir devlet olmuş, birbiriyle savaşa girmiş durumdalar. Adaletin gözünün bağlı, kılıcının keskin olması gerekiyor. Herkes için eşit olması gerekiyor. Eline terazi aldığı zaman o dengeli hassas terazide suçlunun suçsuzun ayrım yapılması gerekiyor. Ama baktığımız zaman son zamanlarda maalesef adaletteki yük o kadar fazlalaştı ki ve pek çok konuda da baktığımız zaman yani saçma sapan konuları görebiliyoruz. Ceza alması gereken insan dışarıdayken dışarıda olması gereken insanın içeride olması gibi pek çok konularla maalesef rast gelebiliyoruz. Allah sizden de razı olsun. Elimden geldiğince sizlerle birlikte olacağımın sözünü vermiştim ve bunlarla ilgili ya dile getirdim. Yarınki on sekizdeki arkadaşlar videom güzel girişlerle, bazı yerlere mesajlarla güzel bir video olacak inşallah. Yani elimden geldiğince sizlerin yanında olmaya çalışıyorum. Sizler de bizlere destek verirseniz, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup güç, daha da gücümüzü arttırmak için herkese kanalımıza abone olmalarını söylerseniz ve bize ulaşmak için de katıl butonuna ulaşırsanız, Instagram hesabımız belli arkadaşlar. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bizlere ulaşabilirsiniz. Ve oradan arkadaşlar dediğim gibi katıl butonuna dahil olduğunuz zaman bizlerle her türlü şeyleri ulaşabilirsiniz. Bu, arkadaşlar Allah'tan umut kesilmez ve güzel şeyler gelecektir. Bizler için değil, cezaevlerini boşaltmak için. Cezaevlerinin doluluğunu biliyorsunuz. Oradaki sıkıntıları biliyorsunuz. Yani bakalım. İnşallah güzel zamanlar olur. Yani bu biliyorsunuz adli tatil de bitti. Pek çok yani sevkler vardı. Yapmak istediğimiz sevkler vardı. Onlarda başarılı olamadık bazı konularda. İnşallah bu adli tatil bittikten sonra herkes gerekli yerlere geçtiği için, artık herkes kendi konumunda olduğu için de inşallah güzel sevklerde başarılı olur. Gitmek istediğiniz sevkler yazınız. Veyahut da başka yerlere gitmek istiyorsanız bunları mazeretli gerekçe, dilekçelerinizi yazdığınız zaman sıkıntılar inşallah geçecektir arkadaşlar. Bunları bilin, bilginiz olsun. Bunları söylemek istiyorum. Eğer sizlerin de sorusu yoksa canlı yayını sonlandıracağım. Ama emin olun mükerrer suçlar, çek ve senetler dörtte dört olanlar dediklerimiz. Yine Denetimli serbestle ilgili çalışmaların sonuna gelindi. Meclis açıldığı zaman ve orada meclise gündeme geldikten sonra hızlı bir şekilde geçeceğine emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız varsa sorularınızı alayım. Eğer yoksa da canlı yayınımızı sonlandıralım. Yarın on sekizdeki videomuzu kaçırmayın. Ve akşam yirmi birde canlı yayında sizlerle beraber uzun bir canlı yayın yaparaktan dertlerimizi paylaşacağız arkadaşlar. Sorularınız varsa yazarsanız yorumlar bölümüne sizlere cevap vermeye çalışacağım. Onun dışında da katıl butonuna bana ulaşıp sorunlarınızı anlatırsanız elimden gelen her türlü yardım yapmaya da hazırım arkadaşlar. Ekim ayında meclis açılır. Hemen Ekim ayında bence gündeme gelmeyebilir. Kasım ayını bulabilir arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. Hemen Ekim ayında yetişmeyebilir. Kasım ayını bulabilir. Yani Gülten Atmen'in sorunuza cevap verdim. Başka soru yok büyük ihtimal. Dediğim gibi Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, yanımıza destek vererekten sessizliğin çığlık sesleri olmaya devam edelim arkadaşlar. Yarın on sekizdeki videoda sizleri bekliyorum ve yarın yirmi birde de canlı görüşmek üzere. Hoşça